Tamam böyle. Böyle.
Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Çekirdeklerini tek tek
Annelerim arkadaşlar. Ben de suya nasıl götüreceğini öğretiyorum.
Merhaba.
Markete mi gidiyorsun?
Hayır, suya öğretiyorum ama. Nasıl?
Ha, markete nasıl gidilir öğretiyorsun.
Gitmiş onun yanına.
Evet, nasıl tutulduğunu. Su havadan kaldırıyor.
Nerede çekirdeklerim? Sen de mi
Neresi market?
Bilmiyorum ama biz mangal yakıyoruz bir gün.
İncir bunlar çok gülmüş.
Nasıl bilmiyorsun market? Sen markete nereye gidiyorsun?
Ya ne işi var senin
Oraya.
Adı ne?
Stalin.
çekirdeklerin bende?
Neler alıyorsunuz?
Domates bunu duyunca çok üzülmüş ama yine de yoluna devam etmiş.
Bilmiyorum.
Nutella alıyorsun ya.
Evet ama kavga çıkıyor evde.
Niye kavga çıkıyor?
<laughs>
Söyle söyle. Söyle korkma söyle, ben yanındayım kızım. Söyle niye kavga çıkıyor Nutella alınca?
Çünkü annem çok yiyor, kavga çıkıyor.
Annen mi çok yiyor yoksa aranızda Nutella'yı bölüşemiyor musunuz?
Bölüşemiyoruz.
Ya.
Sen hiç yemiyorsun yani.
Anne gizli gizli yiyor değil mi Deniz?
Evet.
Biz nasıl yakalıyoruz onu?
Neyse hadi yakalım hadi.
Ateşimizi. Deniz hatırlıyor musun bir kere annenden nasıl sakladık?
Evet.
Nutella'yı bulamadı da şok oldu.
Bence saklayalım, annem istediğinde gözünü kapayıp verelim. Sonra aynı yerine gene gözünü kapayıp koyalım.
Peki sana? Sana verecek miyiz?
Bana da ver.
Sana niye verelim? Annene saklıyorsak sana da saklayalım.
Ben yemiyorum ki.
Yani sen yemiyor musun hiç? Peki bu göbek kimin?
Ay, neyse hadi suyla birlikte dalları bulalım.
İşine gelmiyor tabii.
Evet.
Su nereye gidiyorsun?
Nerede var?
Nereye gidiyorsun?
Su sen de bul.
Markete mi?
He, aynen.
Su çiş var mı çiş?
Su hadi sen de bul.
<laughs> Aklına geldi tuvalete gidiyor.
Oturağını almaya gidiyor.
<laughs>
<laughs> Getirecek sana şimdi.
Dur bakalım.
Neyse. Merhaba.
Deniz ne yapıyorsun oralara çıktın? Nasıl çıktın ya sen?
<laughs> Neyse. Hadi.
Çimlerimiz de bayağı çıktı yani. Şurası çok güzel oldu özellikle.
Evet.
Bir tane buldum.
Biz bunun üstüne basarken iyi çıkıyor yine.
Evet. Bir de doğru düzgün sulasak çok daha güzel olacak.
Üstüne basmasak.
Evet.
Hadi tırnağı alalım.
Ama mümkün değil, köpek var.
Cici nerede?
Sunun peşinden gitti.
Cici!
Hı. Ha, burada.
Cici burada be. Su yok.
İlk böyle yapalım.
Ha, suya bir bakın ya.
Aa, birazcık buldum.
Şey, oturağını getireceksin, bekle.
Su!
Evet. Dur ben ona yardım edeyim.
<laughs>
<laughs> Bak sesi geliyor. <laughs>
Bunu niye getirdi acaba şu arkadaşlar?
Baba çiş var mı dedi. <laughs> O da getirdi.
Şu niye
Demek çiş var demek istiyor. Deniz getir. Yapsın çişini.
Tamam. Su gel.
Cici gel.
Su gel.
Cici.
Ne oldu çiş? He? Avanta mı bekliyorsun? He, güzel kızım. Ne haber?
Su gel. Su gel. Su gel.